Dostlarım, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepinizin üzerine olsun. Hayatımızın her anı inşallah güzelliklerle dolsun. Bugün sizlere böyle şeytan bazen vesvese verir insana. Kötü şeyleri böyle ilham eder ve günahlar, haramlar tatlıymış gibi gelir. Güzelmiş gibi hissedersin böyle. Ve Allah muhafaza, çok tehlikeli bir durum aslında bu. Günah işlemekten keyif alır hale gelirsin ki çok tehlikeli bir durumdur bu. Şimdi Hannas isimli bir şeytan var arkadaşlar. Bu insanın kalbini hep böyle üfler. Anladın mı? Kötülüğü hep böyle vesveseyi verir. Namaz kılarken aklına başka bir şey getirir. Namaza kalkacağım mesela, der ki sana birazdan kalkarsın. Dur hele bir falan. İşte örnek veriyorum. Açık saçık bir bayan geçer böyle. Bakmak istemezsin. O han dedirttirir sana, bakarsın böyle. Oluyor, adam bakıyor bir de oo falan diyor, anladın mı? Tövbe estağfurullah. Tövbe ya Rabbi ya Resulallah. İşte kötü bir reklam, kötü bir video internette dolaşırken önüne gelir. Çıkmak istersin, elinle kaydırmak istersin ekranı. Ama birden üfler hemen. Çünkü yanında, çünkü o da, anladın mı? Devamlı vesvese veriyor sana. Bak, tıkla, işte gir falan. Diyor diye şey, bakar mısın? <laughs> Onun gibi yani devamlı kötülüğü verir durur sana. Allah muhafaza. Allah muhafaza. Şimdi bu Hannas isimli şeytanın vesveselerinden efendim korunmak için nasıl bir dua okuyalım ki o şeytanın vesvesesinden Allah'a sığınmış olalım, Rabbimize sığınmış olalım diyen kardeşlerime bugün çok güzel bir dua öğreteceğim inşallah. Sizlerden istirhamım videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın can kardeşlerim. Kur'an-ı Kerim'de Nas suresi var ya, Nas. Burada zaten diyor min şerril vesvasil hannas. Şimdi anlamını söyleyeceğim surenin. Bahsedeceğim size. Bismillahirrahmanirrahim. Kul a'udhu bi rabbin nas. De ki ey Habibim, insanların Rabbi olan Allah'a sığınırım. Melikin nas, insanların hükümdarına. İlahin nas, insanların ilahına. Min şerril vesvasil hannas. O sinsi vesveseci hannas şeytanının şerrinden Allah'a sığınırım. Ellezî yuvesvisu fî sudurin nas. O insanların göğüslerine girer, oradan vesveseyi böyle fısıldar. Minel cinneti ve nas. Gerek cinnilerden gerek insanlardan olan kötülerin şerrinden Allah'a sığınırım manasında bir duadır Nas suresi. Allah Celle Celaluhu cümlemizi şeytanların, şeytanlaşmış insanların şerlerinden muhafaza eylesin. Şimdi gerçekten bazen öyle oluyor ki sen farkında olmadan huzursuzluk yaşıyorsun.
Hocam ya bir huzursuzluk var, bir darlık var içimde. İçim daralıyor falan diyorsun ya sevgili dostlarım. Ailede eşler, kardeşler, anne ve babalar veya akrabalar böyle aranızı bozmak için, arasını bozmak için bu Hannas isimli şeytan herkesi ne yapıyor biliyor musun? Birbirine düşürüyor. Birbirine kötülüyor. Arayı bozmak için uğraşıyor. Görevi o. Şimdi belki de her gün defalarca okuduğumuz Nas suresinin bu şeytandan koruduğunu biliyor muydunuz bilmiyorum yani. Ama çok önemli. Yuvaların, ilişkilerinin düzgün olması için, Rabbimize bu şeytandan korunması için Rabbimizin Nas suresiyle dua edelim inşallah. Bir de bir tane daha dua söyleyeceğim size. Bu duayı da arkadaşlar her gün, yani hiç olmazsa sabah akşam okumaya çalışalım, gayret edelim. Bu Hannas isimli şeytanın göreviyle alakalı Allah dostları diyor ki İblis bir gün adamlarını çağırdı. Dedi ki size görev veriyorum dedi. İçinizde en başarılı fitneci kimse ben dedi onu lider yapacağım. Benim için en makbul olanınız fitnede en başarılı olanınızdır dedi. Şimdi dedi hepiniz dağılın yeryüzüne. İblisin adamları tabi dağılıyorlar. Abi bir müddet sonra geri dönüp geliyorlar. Z raporu. Ne yaptılar, ne ettiler onları anlatmaya başlıyorlar. İşte birisi diyor ki ben falancaya gittim namaz kılıyordu, namazında onu şaşırttım. Öteki diyor ki işte falanca oruçluydu, ben onun orucunu bozdurdum. İşte birisi diyor ki ben abdest alırken diyor ona vesvese verdim. Adam 30 defa abdest aldı, namazını geç bıraktı. Falan. İblis hepsini dinliyor. Tamam geç, tamam geç. Bir tanesi geliyor. Diyor ki ya ben çok bir şey yapamadım diyor. Bir karı koca vardı. Onları kavga ettirdim, arasını açtım. Önce diye kıskançlık verdim onlara. Güvensizlik soktum. Sonra her gün böyle en ufak meselede onları tartışır, kavga eder hale getirdim diyor. Şimdi diyor ayrı yatıyorlar ikisi. Yataklarını ayırdılar. Birbirine soğukluk girdi aralarına, düşman oldular falan deyince abi iblis çok beğeniyor bunu. Şeytan alnından öpüyor. Aferin diyor. En büyük işi sen başardın. Bundan sonra diyor diğer işleri de nasıl olsa bozulur diyor. Çünkü karı koca aradaki muhabbet, münasebet bozulunca diğer işler zaten bozulur. Bu şeytanın ismi Hannas'tır derdi hocamız. Hannas'ın vazifesi özellikle aile arasında, efendime söyleyeyim kardeşler arasında, akraba arasında, iş yerinde, bu birbirini seven insanlar arasında geçimsizliğe sebep olmak. Yani iblis ara bozmak için Hannas isminde birini görevlendirmiştir demişti. İşte onun için bu Nas suresinde öyle diyor. Ben insanlardan ve cinden İnsanın gönlüne vesvese verilen Hannas denilen şeytanın şerrinden insanların Rabbi olan Allah'a sığınırım. Bir de <coughs> bir dua daha söyleyeceğim demiştim size. O da şu. Allahümme inni e'udhu bike min hemezati şeyatin. Bu duayı arkadaşlar sabah akşam okuyalım inşallah. Allah Teala şeytanların şerlerinden muhafaza eder. Anlamı ne demek biliyor musunuz? Ya Rabbi şeytanların, iblisin, nefsin ve kötü insanların şerrinden sana sığınırım demektir. Allahümme inni e'udhu bike min hemezati şeyatin. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam iki mümin diyor Allah rızası için bir araya gelse şeytan aralarına giremez. Dolayısıyla karı koca birbiriyle iyi geçindiği zaman o eve şeytan giremez. Onun için ehli sünnet itikadında olup evliya zatları, Allah dostlarını seven iki kimsenin evlenmesi çok büyük bir nimettir. Çünkü bütün büyük zatlara muhabbet bağıyla bağlanırlar. Ondan sonra ne olur? Büyüklerin feyzine, himmetine nail olurlar. Ama yani dinden, imandan haberi yoksa veya itikatı bozuksa hacılar, böyle bir kimseyle evlenmek çok tehlikelidir. Allah muhafaza. Geçici bir heves için insan dünyasını da ahiretini de tehlikeye sokmaması lazım. Allah bizleri muhafaza eylesin. Allah'ım evlerinize, yuvalarınıza huzur, bereket versin. İyi geçim nasip eylesin. Allah cümlenizin yar ve yardımcısı olsun. Kardeşler, sohbetimizi faydalı bulduysanız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.